Mavi yelken balığı hızıyla adını Guinness Rekorlar kitabına yazdıran ve nesli tükenmek üzere olan bir deniz canlısı. Gözümüz gibi bakmamız gereken o balıklardan biri galiba hatayı bizim kıyılarımıza yaklaşmakla yaptı. Bodrum limanında süzüldüğü sırada bir sorumsuz tarafından zıpkınla vuruldu. Tepki çeken o görüntü var şimdi sırada.
Hedefini aldı, zıpkını denize doğrultup Bodrum'un mavi sularında soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan mavi yelken balığını vurdu. Vicdan belli ki yoktu. Dahası ne cehalet ne zorbalık, hiçbir kelimenin tarif edemediği olayı Bodrum limanında bir denizci kaydetti. Herkes kıyıya yaklaşan o mavi balığa bakarken biri zıpkınla balığa nişan aldı. Denizde süzülen dünyanın en hızlı deniz canlısı, Guinness Rekorlar kitabına da giren ve nesli tükenmekte olan mavi yelken balığıydı. Zıpkını yiyince acıyla çırpınmaya başladı. Biri ipi çekerken vurulan mavi yelken balığı direnmeyi bırakmadı. Tepki çeken o görüntü sonrası ard arda açıklamalar geldi. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, soylarının tükenmesi için duacı olduğumuz cani türlerinden biri o balığı vurdu dedi. Liman Başkanlığı kınama paylaşırken Tarım Bakanlığı da balığın kurtulup kaçtığını ifade etti. O cehaletin cezası ise on iki bin altı yüz altmış T L oldu.